Hayat, hayat, hayata güzel bak. Güzel düşün, güzel olanı iste. Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Çiçeğin de balı da dalından mı sandın? Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Meyveyi de dalı da ağacından mı sandın? Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Verilen senin, tüten ocağı da senin sanma gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine, sahibi hürmetine, kulları incitme gönül. Gayretin de hikmetin de kendinden mi sandın? Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma, sevenlere diken olma, gülü incitme gönül. Sevgiyi de saygıyı da öğrenip bil gönül.